Herkese merhabalar. Ada Plus Gayrimenkul'den Murat Sinyoroğlu ben. Bugün sizlerle Kuşadası Kadınlar Denizi Mahallesi'ndeyiz. Villa tanıtımındayız. Burada harika bir villamız var. Villanın konumundan bahsetmek istiyorum. Konum olarak baktığınızda bütün Kadınlar Denizi plajına hakim. Ayrıyetten Samos Milli Park ve Seferihisar bölgesine kadar bütün Kuşadası Körfezi'ni görebiliyorsunuz. Villamızın konum açısından baktığınızda aslında şöyle söylemek istiyorum. Merkezde bu kadar yeşillik içinde, bu kadar sessiz, sakin ve böyle yeşillikleri, e, peyzajı olmuş, e, hazır hazırlanmış villamız gerçekten yok. E, o yüzden bu villa diğer villalara göre biraz daha ön plana çıkıyor. E, ayrıyetten bölgedeki okullara ilköğretim ve teknik lise yani Anadolu Lisesi'ne yürüme mesafesinde, çevre yoluna beş yüz metre mesafede olup yani ulaşımı çok kolay ve ister yürüyerek plaja e, gidebilirsiniz, isterse aracınızla gidebilirsiniz. Mesafe de kuş uçuşu sekiz yüz metre, aracınızda ortalama bir kilometre mesafede direkt Kuşadası'nın pırlantası Kadınlar Denizi plajına gidebilirsiniz. E, ayrıyetten marketler bölgesi dediğimiz e, süpermarketlere yeni çevre yolu üstünde ulaşmanız çok müsait. Orada fırınlarımız var. Yani e, yiyecek içecek bölümüne de çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Direkt çevre yolu üstünden A V M'ye aşağı yukarı trafiğe bakmaksızın on dakikada ulaşabilirsiniz. Yani Kuşadası'nın merkezinde harika bir villadayız. Bu villanın içini size tanıtmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. İsterseniz yavaş yavaş villamıza geçelim. Villamızın girişindeyiz. Ahşap kol detaylı çelik kapımız gerçekten çok şık olmuş. Burada çok geniş bir e, holümüz var, girişimiz var. E, ayakkabılık ve burada vestiyerimiz gerçekten çok şık olmuş. Hemen vestiyerin karşısında sizin isteğinize bağlı. İsterseniz buraya depolama alanı, isterseniz böyle oturup ayakkabı giyebilecek e, mobilyalar konumlandırabilirsiniz. Bu sizin e, zevkinize, kullanışınıza kalmış. Hemen girişimizin yan tarafında akıllı ev sistemimizi görüyorsunuz. Buradan evin e, kapı, panjur, elektrik, su tesisatını komple kontrol edebiliyorsunuz. Buradan hemen girdiğimizde muhteşem bir salonumuz var. Salonumuzdaki galeri boşluğu gerçekten harika. Bu sarkıt avizeyle de çok şık olmuş. Evin salonuna zenginlik katıyor. Bir malikane havası oluşturulmuş. Süper bir detay. Salonumuz aşağı yukarı otuz altı metrekare büyüklüğünde.
Gerçekten kullanışlı. E, galeri boşluğuyla beraber gerçekten buradaki gün ışığını alıyor. Şu detaydan bahsetmek istiyorum. Buradaki cam bölüm bütün gün gün ışığını içeri alıyor. Bu ip perdeyle de çok şık olmuş. Ayrıyetten burada size havalandırma penceresi bırakılmış. Buradan bütün gün evinize temiz havayı alabiliyorsunuz. Gerçekten çok şık olmuş. Hemen bu bölümde de bir T V ünitesi, etiler gazlı bir şömine düşünülmüş. Kış aylarında gerçekten içinizi ısıtacak güzel bir detay. Salonumuzda da iki tane üçlü koltuk konumlandırılmış. Oturma grubu olarak düşünülmüş. Ortada güzel bir sehpamız var. Buradan yavaş yavaş yemek salonumuza geçmek istiyorum. Yemek salonuyla beraber salonumuz altmış metrekare kullanım alanına sahip. Ee, gerçekten çok şık, buraya yemek masası konumlandırılmış. Ee, ayna detaylı burada bir ayna detaylı çok şık bir e, dolabımız var. Hemen buradan size kesmeden şu güzel manzaraya geçmek istiyorum. Burada çok güzel bir büyük terasımız var. Bu terasta e, yılın on iki ayı kullanabilirsiniz. E, yani burayı e, bazı e, fikirler kapatıp kış bahçesi yapmak istiyor ama sonuçta Kuşadası'nda yaşıyoruz. Kuşadası ne kadar soğuk olabilir ki? Yani akşamüstü buraya çıktığınızda ufak bir ısıtıcıyla böyle e, salıncağınız ya da oturma takımınızın üstünde T V battaniyesiyle e, baharın, kışın tadını çıkarabilirsiniz diyorum. Villamızın üç tarafı bahçeyle çevrili ve bu bölümde de elli metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Şelalesi aktif. Gerçekten çok güzel. E, büyük yani elli metrekare e, bir havuz gerçekten bölgede yok diyebilirim. E, havuzuyla çok geniş ve kullanışlı. E, peyzajları bitmiş bahçemizin. Görüyorsunuz böyle ufak dokunuşlar yapılmış. Peyzajı tamamlanmış. Çimleri serilmiş. Üç tarafı bahçe dediğim gibi. Cam detayını da göstermek istiyorum. Buradan baktığınızda parlak olduğu için içeri görmüyorsunuz. Bu da size mahremiyet sağlıyor. Buradan yavaş yavaş mutfak alanımıza geçmek istiyorum. Evin içinde çok detay var. Ee, anlatırken heyecanlanıyorum. Gerçekten muhteşem bir ev. Siz de böyle video izlerken bunları da e, göreceksiniz. Hemen atlamadan şunu da göstermek istiyorum. Salonumuzda her katımızda bu mevcut süpürge sistemimiz var. Bu süpürge sistemiyle evin her tarafını temizleyebilip süpürebiliyorsunuz. Ee, gerçekten e, son zamanlarda e, lüks villalarda kullanılan güzel bir detay. Hanımlar buna çok dikkat ediyor. Buradan e, mutfağa geçmeden önce burada ortak bir banyo tuvalet alanımız var. Aşağı yukarı altı metrekare. Bu kata özel duşa, duş kabini, yağmurlama sistemi, lavabo ve e, dolaplarıyla gerçekten çok şık olmuş. Hemen yan tarafta bu kata özel, yani e, gün içinde çocuklarınızın kullanabileceği ya da aile büyüklerinin kullanabileceği on iki metrekare büyüklüğünde bir odamız mevcut. Yatak başlığı duvar kağıdıyla da çok şık bir kombin olmuş. Hemen yatağın karşısında burada ayna detaylı bir Gardırop alanımız var. Bu evimizde V R F sistemi mevcut. E, klima sistemi de Daikin, Daikin motorlarla e, kurulmuş. Gerçekten Daikin markasını da burada görüyorsunuz. E, güvenilir, enerji tasarrufu sağlayan güzel bir marka. Buraya geldiğimizde burada on beş metrekare büyüklüğünde bir mutfak alanımız var. Mutfağımızın ortasında bir ada tasarlanmış. Porselen tezgah üstünde Franke marka e, ocağımız var. Bu ocaklarımız yeni nesil olduğu için davlumbaz sistemi ortasında kalıyor. Yani üstten davlumbazla hem görüntü kirliliği hem o duman e, dağınıklığı ortadan kalkıyor. Yeni nesil Franke ve diğer markalarda da bu var ama bizim e, mutfağımızda Franke marka kullanılmış. Ayrıyeten Franke'nin mikrodalga ve ocak. Burada dolaplarımız mevcut. Çift kapaklı Franke marka dolabımız ve dondurucumuz bulunmakta. Hemen bu bölüme geldiğimizde aynı Franke markanın evyesini görüyoruz. Burada yağmurlama sistemi, sebze yıkama detaylarıyla gerçekten çok şık. Porselen tezgahlarımız e, buraya çok şık olmuş. Ayrıca şurada bir detay daha var. Yani bayanların çok sık kullandığı priz. Buraya da priz koymayı unutmamışlar ve evin gerçekten çok şık kullanım alanlarına sahip. Burada bahçeyi görebiliyorsunuz. İsterseniz perdemizi kapatıp burada mahremiyet sağlayabilirsiniz. Buradan yavaş yavaş e, şu bölüme geçmek istiyorum. Buradan bir havuza girişimiz düşünülmüş. Buradan havuz bölümüne geçip e, isterseniz çocuklarınızı kontrol edersiniz, isterseniz bu bölümden e, havuzdan çıkıp mutfakta aparatif bir şeyler yiyebilirsiniz. Gerçekten bu bölüm bizim için kullanışlı olmuş. E, mimarımız burayı düşünmüş. Çok teşekkür ederiz. Hemen içeri geçmek istiyorum. Nasıl yapalım? Önce aşağıya mı inelim, yukarı odalara mı çıkalım? Bence aşağıya bitirelim. Yukarıda çok güzel manzaralar bizi bekliyor. Burası villamızın e, bodrum katı diyorum. E, burada e, otomatik panjurla kapatılmış e, otoparkımız var. üç araç rahatlıkla otoparka park edebiliyorsunuz. Burada bir e, depolama alanımız var. Süpürgenin makine sistemi burada. Burayı kapatıp e, sesten, gürültüden korunabilirsiniz. Veya yani benim üç aracım yok, tek araç ya da iki araç bana yetiyor diye derseniz bu bölümü ya da bu bölümü kapatıp hobi odası, atölye, spor salonu, sinema odası artık sizin zevkinize kalmış, kullanabilirsiniz. Aydınlatması ve zeminiyle, duvarlarıyla da kullanışlı olmuş. Burada da süpürge alanımız mevcut. Yani aracınızı ya da kullanacağınız odayı buradan temizliğini yapabilirsiniz. İçeri girmek istiyorum.
Bu bölümde ıslak zemin olan e, hamamımız var. Buradaki hamamımız göbek taşı e, ve bu e, çeşmeleriyle böyle gerçek bir Osmanlı mimarisini anımsatıyor. E, rahatlıkla iki kişinin kullanabileceği göbek taşı düşünülmüş, ısınan, sıcak, harika bir e, detay. Hemen bu burada bir buhar odamız var. iki üç kişinin rahatlıkla girebileceği büyüklükte buhar odamız var. Bunun yan tarafında sauna düşünülmüş. Saunamuz da gerçekten büyük. İsterseniz böyle gösterebilirim. İki katlı uzanabileceğiniz, oturabileceğiniz, iki ve üç kişinin rahatlıkla kullanabileceği büyüklükte güzel bir e, saunamız var. Bunun haricinde burada bir şok havuzumuz var. Yani çok sıcakta bunaldınız, aman efendim benim tansiyonum düştü. Hemen jup atlıyorsunuz, serinliyorsunuz. Ee, yani bu gerçekten önemli bir detay. Hayat kurtarır diyorum. Yüksek tansiyon günümüzde e, sağlık sektöründe gerçekten herkesin e, kulağını çınlatıyor. O yüzden dikkat edelim. Burada da havalandırma sistemimiz var. Yani buhar odasından çıktınız, çok buhar sizi rahatsız etmesin diye havalandırma sistemi düşünülmüş. Buharı çekiyor ve rahatlıkla nefes alabiliyorsunuz. Bu bölümde bir e, depolama alanı ya da çamaşır makinesi gibi bölüm düşünülmüş. Bu artık sizin kullanımınıza kalmış. Bunu istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burası havuzun motor dairesi. Burada da bu bölüme ait bir lavabo düşünülmüş. Harika bir detay. Yani evimizin e, kullanım alanlarına baktığınızda her şey bolca düşünülmüş. Her şey konumlandırılmış. Yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Evet, buradan e, villamızın üst katına çıkıyoruz. Burası üç katlı bir villa. E, taban oturumu yüz on yedi metrekare. Toplamda üç yüz kırk beş metrekare kullanım alanına sahip. Burada bir odamız var. Aşağı yukarı on beş metrekare büyüklüğünde. E, ebeveyn banyosuyla da e, gerçekten çok şık ve kullanışlı. Şu detaydan bahsetmek istiyorum. Burada bir pencere düşünülmüş. Akordeon perde sistemiyle de mahremiyet sağlanmış. Gün ışığını e, yirmi dört saat alabiliyorsunuz. Gerçekten çok şık bir detay. E, çift kişilik bir yatağımız. Ayna detaylı bir gardırobumuz var burada. Çok da güzel. Büyük. Şöyle baktığımızda yani e, takılarınızı kullanabileceğiniz veya Kendi özel eşyalarınızı kullanabileceğiniz detaylar düşünülmüş bir gardırop. Bu odaya özel burada bir balkon alanımız var. Balkona çıkalım. Balkon muhteşem. Burada bu odaya özel harika bir balkonumuz var. Buradaki balkondan, terastan Kadınlar Denizi'ni e, izleyebilir. Burada e, gün, güneşten korunmak istediğiniz zaman bu alana geçip gerçekten bu manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Harika bir balkon diyorum. Manzaradan da görüyorsunuz. Buradan yavaş yavaş diğer odamıza geçmek istiyorum. Burada ikinci odamız var. Bu odanın da geçmeden hemen süpürge sistemimiz burada mevcut. Her odada olduğu gibi, yani her katta olduğu gibi. Ee, burada ikinci odamız var. Burada on dört metrekare büyüklüğünde e, bir odamız tasarlanmış. Çift kişilik bir yatağımız. Yine duvar kağıdıyla beraber kombinlenmiş. Çok da şık olmuş. Hemen yan tarafında bir gardırop alanımız var. Komodinlerimiz ve şifonyerlerimizle gerçekten odanın büyüklüğü ön plana çıkıyor. Bu bölümde de bu odaya ait banyo, tuvalet, duşakabin alanı, yağmurlama sistemi e, düşünülmüş. Malzemelerimiz birinci sınıf Vitra marka burada e, evyeler kullanılmış. Buradan en can alıcı noktaya geçmeden önce bu katta böyle bir e, hatıralarınızı biriktirebileceğiniz, e, bibloları koyabileceğiniz kitaplık olarak düşünülmüş bir bölüm var. Yan tarafında yerden ısıtmanın ve elektrik aksamının kullanıldığı bir bölüm kapakla kapatılmış. Çok şık, can alıcı nokta. Master odamıza geldik. Master odamızın girişinde böyle bir giyinme odamız var. Baya büyük, cam detaylı ve e, böyle bir askılama sistemiyle gerçekten çok şık olmuş. Dolapın e, çekmeceleri kullanışlı ve geniş. Aydınlatmayla da çok şık. Hemen buradan odamızın içine geçmek istiyorum. Odamız harika manzaraya sahip. Şık bir yatak odası takımı. Şöyle göstermek istiyorum. E, odamız toplamda otuz altı metrekare büyüklüğünde. Yatak başlığımız çok şık. Komodinler ve şifonyerle de ön plana çıkıyor. Burada hemen teras alanına çıkmak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım burada. Hemen bu bölümde Fransız balkon, yan tarafında da geniş bir balkon düşünülmüş. Buraya çıktığınızda Kadınlar Denizi'nin o muhteşem manzarasını görebiliyorsunuz. Yani az önce bahsettiğim gibi Samos, Seferihisar bir uçta bütün Kuşadası Körfezi'ne hakim bir villadayız. Muhteşem. Ayrıyetten e, sitemizin etrafında çam ağaçları da e, süslü. Burada bir inşaat alanımız yok. İnşaat alanımız bitmiş pozisyonda.
Hem denizin havasını hem çam kokularını alabiliyorsunuz. Burada balkonun devamını size göstermek istiyorum. Gerçekten burada kullanım alanı geniş bir balkonumuz var. Havuzu buradan takip edebiliyorsunuz. Gün ışığını alabiliyorsunuz. Manzaraya hakimsiniz. Muhteşem. Devam etmek istiyorum. Master odamızın sürprizleri bitmedi. Buradan e, hemen master odanın banyo tuvalet alanına girmek istiyorum. Bu bölümde jacuzzi konumlandırılmış. Jacuzzi ile buradan denizi seyrederek e, günün stresini atabilirsiniz, yorgunluğunuzu atabilirsiniz. Gerçekten çok güzel motorlu bir jacuzzi düşünülmüş. Harika olmuş. Duşakabinimizin hemen yan tarafında burada iki evyeli bir e, ayna detaylı e, Hilton dolabımız var. Harika detaylara sahip. Hemen karşısında burada havlularınızı koyabileceğiniz güzel bir dolap düşünülmüş. Buraya girdiğimizde bir tuvalet alanı ve yağmur duş başlıklı duşakabinimiz var. Harika. Büyüklüğe baktığımızda aşağı yukarı on metrekare bir büyüklükte master odanın duş alanı var. Muhteşem. Detayların içinde boğulduğumuz master odamızdan yavaş yavaş çıkıyoruz. Yani otuz altı metrekare büyüklüğünde bir master oda harika. E, manzaradan kendimizi alamıyoruz. Gün içinde yani şu an otuz beş derece sıcaklık var Kuşadası'nda. Yani on iki ay bazına düştüğünüzde Kuşadası en az ne kaça iniyor? beş dereceye iniyor. beş derece soğuklukta Kuşadası'nda burada bu doğramalarla soğuktan etkilenmeniz imkansız diyebilirim. Şimdi sizlerle havuz başına inip tekrar villamızı toparlayalım.
No, I'm really just too
Evet, sizlerle havuz başımızda beraberiz. Videoyu toparlamak istediğimde Kuşadası'nın Kadınlar Denizi mahallesindeyiz. dört artı bir yerden ısıtma, hamam, sauna, buhar odası, şok odası, doğalgazı aktif, yerden ısıtmasıyla ön plana çıkan bir villa, dört yüz yetmiş beş beş yüz metrekare konumuna göre bahçe payları olan, peyzajları yapılmış, elli metrekare büyüklüğünde bir havuzu olan, yani yok yok diyebileceğimiz bir villadayız. Akıllı ev sistemi, süpürge sistemi, otoparkı. Bu villa hakkında detaylı bilgi almak için beni bu numaradan arayabilirsiniz. Ada Plus Gayrimenkul YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Diğer videolarda görüşmek üzere.